Kıymetli üyelerimiz, değerli dostlarımız, ben sendika uzmanlarından Muhammed Emin Tekin. Geçtiğimiz videomuzda ülkemizde var olan sendikaların tarihsel gelişimi ve Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun ortaya çıkışını ele almıştık. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1980 darbesi ve hakların daralması. Ne yazık ki 12 Eylül 1980 darbesiyle bu özgürlükler büyük ölçüde sınırlandı. 1983'te çıkarılan 2821 ve 2822 sayılı kanunlar sendikaların önüne barajlar ve ağır prosedürler koydu. Bu, sendikal hareketin gücünü azaltan, işçilerin sesini kısmaya çalışan bir dönemdi. 6356 sayılı kanun. Bugün halen yürürlükte olan yasa, 2012'de kabul edilen 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'dur. Bu kanunla sendika kurma hakkı tanınmış ancak toplu sözleşme için iş yerinde çoğunluk şartı getirilmiştir. Grev hakkı yalnızca ekonomik ve sosyal taleplerle sınırlıdır. Öte yandan işçi sendika üyeliği sebebiyle işten çıkarılamaz, sendika üyeliği anayasal güvence altındadır. Kıymetli arkadaşlar, Türkiye'de sendikal hareketin tarihi bize açıkça şunu göstermektedir. İşçilerin elde ettiği hiçbir hak kendiliğinden verilmemiştir. Her kazanım mücadeleyle alınmış, emekle korunmuş, fedakarlıkla geliştirilmiştir. Bugün bizim görevimiz bu tarihsel mirası daha da ileriye taşımak, sendikal hakları yalnızca kağıt üzerinde değil, işçinin gerçek yaşamında hayata geçirmektir. Çünkü unutmayalım ki ülkemizde kazanılan haklar ödenen bedeller neticesinde var olmuştur. Bir sonraki videomuza kadar esenlikle kalın.